Bu güzel bir şey. Belediyenin sağladığı iyi kolaylık yani. Şimdi telefonda bizler yaşlıyız, tam bulamıyoruz, göremiyoruz. Bu güzel bir şey.
Güzel bir hizmet verecek. Ben de faydalanmak için geldim. Hani ikiden bir HES kodumuzu buradan veya bu yazılı kağıttan bize bayağı şey veriyor. Zaman kaybı oluyor. İnşallah güzel olur.
Çok güzel bir düşünce, çok güzel bir kolaylık insanlarımıza, arkadaşlarımıza, vatandaşımıza güzel bir kolaylık oldu. Zorluğunu yaşıyordum. Telefonumda bulmak için internetim olmuyordu, gösteremiyordum. Bayağı bir zorlanıyordum. Ama şu anda daha kolay oldu. Çok memnunum.
Bunu tabii herhangi bir yere gittiğimiz resmi dairelerde hakiki bir kolaylığı olacak. Bizler için ve daha yani yaşlılar için daha da kolay olacak. Teşekkür ediyorum.